Sağlık çalışanları da eyleme katılan, konvoy eylemine katılan sağlık çalışanları şu an Sağlık İlinin bahçesine geldi. Ve Sivas'ta özenle yaptık açıklamasını.
Harekete geçirmek amacıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Sadece Ankara'da değil, sesimiz seksen bir ilde bugün yükseltiliyor. Ülkemizin dört bir yanında tüm teşkilatımızla aynı haykırışta bulunuyoruz. Diyoruz ki çok geç olmadan, yanlış üstüne yanlış yapmadan sağlık çalışanlarının sesi duyulmalı ve kangren haline gelmiş sorunların çözüm, sorunlar çözülmelidir. Artık yeter. Alın teri ise alın teri. Fedakarlıksa fedakarlık. Cansa can. Biri de çıksın, sağlık çalışanları bunlardan biri desin. Elini vicdanına koyan hiç kimse bunu diyemez. O halde neden sorunlar görmezden, duymazdan, bilinmezden geliniyor? Öteden beri süre gelen pek çok sorun var. Örneğin her geçen gün sağlık çalışanlarının yükü daha da artmıyor mu? Artıyor. Sözleşmeli istihdam modelinde çalışanlardan kadro güvencesi esirgenmiyor mu?